Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu blok madenleri simülatör oynuyoruz. Evet, e, ben hediye aldığım için hatta bak şunu aldım. Hatta tekrar alalım ve yedi yüz on altı oldu. Bakın. Üstte şurada Minecraft bloğu gibi bir şey var. Ee, onu çözdüm. Ve burada güç kasıyoruz. Şu hani Minecraft bloğu var ya, toprak üstte sağ köşede. Onunla yumurta açıyoruz. Şu. Bunu açıyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Aa, gitti petim. Petim gitti ya. <laughs> Neyse. Devam edelim. Hop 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 hop. Nakır. Bum. Yeah. Evet, ilk bloğumuzu aldık. Ya da ikinci diyelim. <laughs> Artı bir su aldım. Yapalım. Neymiş bu? Bir iş çıkarsa çok güzel olur ya. Ah be. Başka var mı? Yok. Ha iki, iki bloğum oldu. Güzel. Hop, şunu da aldım. Ben blok biriktireceğim. Şu yeni şey geçmek için de. Hmm. Alalım. Hmm. Boş ver ya. Bakalım otomatik yapıyor. Bu nasıl bir şeymiş? Hmm, güzel ya. İşe yarıyor. Dur şuradan hediyemi alayım. Ve on bloğumuz oldu. Evet, yeni adaya geçiyoruz arkadaşlar. Neredeydi? Ha, burada. Evet, yeni adaya geçtik. Burada yeni alanlar var. E, biz bilmiyor muyuz kardeşim? Oh. Arkadaşlar bekleyin. Tamam, geldim. Oo, elli blok istiyor. Burada mı kalacağız? Bu ne ya? Bu ne be? Hmm, Minecraft yapmışım lan bu. Oo. Burası istiyor bayağı. Of of. Aga burası bayağı istiyor ama ya. Of, ne yapacağız?
Neyse. Ben biraz A F K bırakıyorum arkadaşlar. Ee, ya da bırakmayayım ya. Bırakmayayım ya. Şimdi bırakınca blok da gelmiyor yani. <laughs> Ya da bırakayım. Evet, ben biraz e, A F K bırakacağım da. Neyse ya da ya boşver. Ya bırakmayacağım, bırakmayacağım. Abi kaç kere tekrarladım ya. Hiç bilmiyorum ben de. Bayağı bir tekrarladım ama ya. Arkadaşlar yapacağım, yapmayacağım, yapacağım, yapmayacağım. <laughs> Aha. yirmi beş bloğumuz oldu. Abi bayağı ya. Bayağı şey. E, üç dakika olmuş bile. Evet, e, bu videonun bu videodan daha fazla gelmesi için on like bekliyorum size. Ve çok teşekkürler. on beş abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ay bu kırılmıyor. Ben biraz güç kasacağım ya. Zombiyi öldürürüm lan seni. Kimsin lan sen? Allah'ım yarabbim. Kimsin oğlum? Aç bakalım bir tane. Woo! Papağan çıktı. Ya lama varmış bir de. <laughs> iki nokta altı. Ve dört dört geliyor. Aga bu Pet Simulator X'ten çalınmış gibi ya. Bakın ben ee, bak. Bak kazmamı geri çekiyorum. Vuruyor. Geri çekiyorum. Uh oluyor. Sanki ben ona vuruyorum. Aha bug'ını buldum. Daha hızlı yapabiliyorum. Oh. Bu arada e, hafif bir, bir şeyim var sanırım. Bilmiyorum ki. Yani nefesim geliyor. O yüzden özür dilerim. Bir de ben mobilden çektiğim için yani o yüzden mikrofon da almadılar da alacaklar inşallah. Ben bir bin yapıp gelsem de videoyu durduramıyorum ya, neyse. Oha kız bin yapmış.
Ben de seni geçtim kız, ne oldu? Tam kalsın. Yeter bu kadar. Ve otomatik yumruk. Lan ne yapıyorsun ya? Heh, tamam. Oo, güzel kırıyor. Baya güzel kırıyor ya. Aha, obsidyen kırıyor şimdi de. Belki. Uuu. Tamam, yirmi oldu. Bir tane daha pet açalım. Açalım bakalım neler çıkacak. Ee, oy, en iyisi çıktı. Yes be. Ve dört veriyor. Bayağı iyi. Bu ne? Hmm. Bak. Wow, bayağı iyi vuruyor. Hmm. Şimdi iki bin yapayım. Sıkıldım ya. <laughs> Oh be, sonunda. Evet, şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar yani videolarıma bir de çok az like geliyor yani. La-, çok az like gelince yani video çekmiyorum ben de. Biraz yani şey verin. Like. Lütfen biraz like yani. Video atamıyorum. Zaten şimdi okullar da başladı. Yani yapamıyorum abi. Zor hocam, zor. Bugün de son tatilde ödevlerimi de zor yaptım. <laughs> Şu an her yerde orta yerde geziniyor. Yeni adaya geçelim. Ee, serinin devamı gelmesi için evet. on like ile yirmi arası gelsin. on ile yirmi arası like atın arkadaşlar. Tek isteğim bu. Okey. Tamam. Tamam, bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yirmi like olunca e, arkadaşlarımla beraber kutlayacağım. Ama sesim gelmeyecek. Aramadan konuşacağım çünkü.
Ee, yani şuradan şöyle mesela selam yazayım. Selam. Lan sepam yazdım. Selam. Bakın. Gördüğünüz gibi şurada bak. Hani şu izler yazıyor ya bak. İzler yazınca bak hani izlerin üstünde bak bak e, selam yani şurada işte anladınız siz yani onu da öğretmeyeyim. <laughs> Bilin yani bebek yapmayayım. <laughs> Ve ben biraz kazma açacağım ya. Çok şey yavaş. Hop açtım. Aha elmas kazma. En iyi kazma. Huu. Oo bayağı iyi. Açalım bakalım kardan adam. Neler çıkıyor senden? Lan otoya. Açmayacağım otoya. Bum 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 bum. Ördek çıktı. Nadir en kötüsü tabii ki de. <laughs> Ve üç nokta dört veriyor. Güzel. Bekleyelim. E, otoya almayacağım. Ben kendim yapacağım. Kendim yapacağım ki daha hızlı olsun. Bunda böyle yavaş olur. Bir de bu şuna bakın bak. Daha hızlı. bin beş yüz yapalım şunu. Yaptık mı? Yaptık, tamam. Devam ki. Bum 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 bum. Netherite kazma fantezi var. Netherite kazma nerede? Obsidian kazma ne alaka? Netherite kazma yok mu? Yok mu? Aa aga be. Netherite kazma yok. <laughs> Hepsi var ama Netherite yok. Aga be. Cadı kazma mı? O ne lan? Aa Netherite bu kırılmaz kazma. Bak şu bir nokta beş M yazan. <laughs> Evet. Tamam. Şunu da kıralım. Bayağı zor ya. Evet ben burada bitirdim. Evet on ile yirmi arası dedim mesela. on ile yirmi arası like gelirse videonun devamını çekiyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tatilleriniz de bitti. <laughs> Benim de bitti. Hoşça kalın. Bay bay.